Merhabalar. Bugün sizlerle gece görüş dürbünü tanıtmak için beraberiz. Merhabalar. Bugün yeni aldığım gece görüş dürbününü tanıtmak için beraberiz. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Bu şekilde kutusunda geldi. Karton bir kutuda geliyor ürün. Buradan böyle açtığımız zaman kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu İngilizce ve Çince. Tabii İngilizce kısmından rahatlıkla çözebiliyoruz. Çok detaylı bir anlatım var. Ürün şarjlı bir ürün. Öncelikle kutudan çıkanları göstereyim. Bir taşıma bezi çıkıyor. Daha sonra boyun askı aparatı. Lensini silmek için küçük bir bezi. Yine kullanım kılavuzu, renkli kullanım kılavuzu da var ayrıca. Aslında 3 aşağı 5 yukarı 2 kullanım kılavuzu da aynı şeyi anlatıyor. Şarj kablosu, Type-C şarj kablosu ve bir flash belleği bunun içerisinde verileri aktarmak için. Ürünü açtığımız zaman şu şekilde hemen ölçersek ürünü yaklaşık bir 14,5 santime 10 santim civarı bir genişliği var. Ürünün bakışı burada ekran kısmından bakılıyor. Yani dürbün gibi buradan bakılmıyor. Ekran kısmından bakılıyor. Burada göreceğiniz gibi sağ taraf gece görüşü sağlıyor. Sol tarafta netlik ayarı yapıyorsunuz. Şurada basılı tuttuğunuz zaman buraya ürün bu şekilde açılıyor. Açıldığında ürünü tabii burada daha detaylı siz de kullandığınız zaman göreceksiniz. Ürün kayıt yapabiliyor. Bu kayıt için birazdan göstereceğim nereden kayıt yaptığını, nereye hafıza kartı takmanız gerektiğini. Burada bir zoom şeyi var. Zoom özelliği var. Bu zoom özelliği 10x'e kadar zoom yapıyor. Şöyle size göstereyim. Şurada çarpanı ilerliyor, görüyorsunuz. Aynı şekilde geri geliyor. Zoom out'u da eksi kısmından yapıyor. Şöyle hızlıca, yani bir kere şöyle basıp çektiğinizde gece görüşüne geçiyor. Gece görüşünü kapatmak için de alttakine bir kere basıp çekiyorsunuz. Gece görüşünü bırakıyor. Gece görüşü gayet etkili bu arada. Beklediğimden etkili en azından. Yine netlik ayarını şurada kısımdan yapıyorsunuz. Ürün şarjlı. Bu arada yine buraya kapattığınız zaman ürün kapanıyor. Bu tuştan fotoğraf çekiyorsunuz, snap tuşundan. Burada modlarını ayarlıyorsunuz kendi içerisinde. Ürün belirttiğim gibi şarjlı. Dahili şarjı var. 2 adet bu şekilde pili var. Bu piller yine pilcide yaptırılabilecek piller. Eğer herhangi bir bitmesi durumunda. Tripoda bağlayabiliyorsunuz isterseniz. Şarj bölümü yan tarafta. Şu şekilde açtığınızda Burada Type-C şarjı ve micro SD kart taktığınız zaman da kayıt yapabilirsiniz. Aynı şekilde. Ürün kompakt, çok hafif bir ürün bu arada. Yani beklediğimden çok daha hafif geldi. Tabii bu tip ürünler düşmeye karşı çok dayanıklı olmuyor. Düşürmemek gerekiyor ürünü. Yani yaklaşık bir 100 gram civarı bir şeydir. Belki 110 gramdır ağırlığı. Ürün bence böyle amatör kullanım için gayet uygun. Keyifli. Bir doğa yürüyüşünde bence keyifli olabilecek bir ürün. Yine ürünle ilgili daha detaylı bilgi isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Nereden satın alabileceğinizi de yine oradan belirtebilirim. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Teşekkürler.